Selam arkadaşlar, merhabalar. Fethiye'den herkese selam olsun. Oya ile yollarda. Oya Viyana'dan ta buralara geldi biliyorsunuz. Bilmeyenler için Oya ben. Viyana'da yaşıyorum ama uzun zamandır, birkaç aydır buralardayım. Çalışıyorum. Ondan sonra işte birilerine yardım ediyorum. Ondan sonra geziyorum. Son bir haftadır az kaldı. Yarın mı? Yarın olacak. Bir haftadır da arabada yaşıyorum arkadaşlar. İnanın değişik bir macera. Şunu fark ettim. İnsanlar, merhaba Mustafa kardeş, hoş geldin. İsteyince önce konuşuyor sonra oluyor. Arabada yaşıyorum arkadaşlar. Arabamı ev yaptım. Minik bir karavan hayatına başlamış oldum. Ama arabamla, küçük arabamla başladım. Tabii ki bu ileride büyük bir karavana dönüşür. Allah'ım inşallah bana onu nasip eder. Sadece şunu görüyorum. Yaşanılabiliyor muymuş, yaşanılamayabiliyor muymuş diyemedim. <laughs> Evet arkadaşlar, yaşanılıyormuş. Bir haftadır arabada yaşıyorum. Hayatımı küçücük mini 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 yaptım. Ve gerçekten çok güzel. Ha, tabii ki yorgunum. Valla Fethiye'deyim şu anda Mustafa. Buralardayım. Güzel olan ne biliyor musunuz? Özgürsünüz ya. Vallahi bak çok para harcamıyorum. O kadar böyle idare ediyorum ki. Yani gidip bir lokantaya falan lüksüne bir şey harcamıyorum. Ya bazen tabii gidiyorum. Ufak esnaf lokantası var burada. O çok güzeldi. 150 TL'ye 3 çeşit yemek. Neydi? Musakka, pilav ve cacık. Hakikaten bitiremedim ya. O kadar lezzetliydi ki. Zaten midem küçük, bilenler bilir. Çok yiyemiyorum. Güzel ya. Valla iyi gidiyor. Çok sıcak ama ben bu sıcak için buraya geldim. İnşallah Eylül'ün sonuna kadar hala Türkiye'deyim. Fethiye çok kalabalık. İnanılmaz kalabalık arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Her yer araba dolu. Ölüdeniz'e mesela gitmeyi çok istiyorum. Ama o Ölüdeniz yokuşu, o Hisarönü'nden sonra aşağı baş aşağı gidiliyor ya, o meşhur Babadağ yokuşu. Allah'ım, 5 dakikalık yol, orada 2 saatte iniyorsunuz. Eğer Ölüdeniz'e gelmek isteyenler olursa bunu göz önünde bulundursunlar. Çok inanılmaz, orada aşırı bekliyorsun. Aslında Amasra'ya mı?
Amasra tabii ki memleketim. Gelmek istiyorum. Ama planım bu sefer Ege. Yani bilmiyorum, kafamda var bir şeyler. Buradan direkt belki Bartın'a gidebilirim. Eylül hoş geldin. Emine hoş geldin. Arkadaşlar araba kullanıyorum ya, fazla şey yapamıyorum. Hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bu arada lütfen abone olun, abone olun. Ne zamandır söylemeyi unutmuşum. Öylece kalmış. Sadece şunu fark ettim. Canlı yayın yaparken aboneler geliyor. Bir türlü gelmiyor. Halbuki ay şaka maka ne kadar çok video atmışım ben ya. Geçen bir video attım, 6000'den fazla izlendi hemen. Wow dedim ya, ne kadar güzel. Çok teşekkür ederim. Beni izleyen, beğenen herkese çok teşekkürler. Tekrar söylüyorum, böyle büyük büyük bir içeriğim yok. Keyfine video çekiyorum. Keyfine buraya yüklüyorum. Çünkü biliyorum ki ben öldükten sonra çocuklarım, torunlarım buradan benim videolarımı izleyecekler. Aynı şeyi söylüyorum ve sonuna kadar da aynı şeyi söyleyeceğim. Geç kardeşim, hadi geç. Allah seni. 58 plaka nerenin ya? Sen gelmişsin ta oradan burada bizi sıkıştırıyorsun. Ben Viyana plakalıyım, kimseyi sıkıştırmıyorum ya. Vallahi gerçi ondan sonra kadınlar kötü şoför. La benim kadar dikkatli şoför olsanız var ya, of of. Öyle oluyor burada işte, kızdırıyorlar beni. Burası meşhur çarşıya giden cadde. Kordonun yolu. Her taraf böyle dolu, tıklım tıklım. Ara adamlar park edilen ağaçların arkasında durmuşlar bir de. Bir de önümde tek şerit kalmış, orada beni sıkıştırıyor. Allah Allah. Geziyorum canım benim. Vallahi belirli bir planım yok. Şimdi aslında bugün erken gitseydim Kelebekler Vadisi'ne gitmek istiyordum. Afyonlu. Ne güzel. Selam olsun buradan Afyon'a. Herkese selam. Aa, ne diyordum? Şimdi çarşı içinden doğru gideceğim. Diyorum Karagözler'den gireyim. Oradan Boncuklu Koyun'a doğru gideyim. Orada güzel sıcak var. Oranın denizi de güzel. O tarafa geldim geleli. Hani geçen geldiğimde gittim de bu sefer gitmedim. Dur bakayım. Arkadaşlar arabamda çadır var. Bugün değil de yarın çadır kuracağım inşallah. Öyle bir planım var. Bakalım nasıl olacak. O zaman nasıl olur biliyor musunuz? Onu da zaten öğreniyorum. Çevremdeki insanlara baka baka. Şimdi çadırı kuruyorlar belirli bir yere. Arabayı da arkasına park ediyorlar. Sonra gezmeye giderken arabayla gidiliyor. Çadırın içine sadece işte yatma kalkma işte sandalyeleri koyuyorlar. Fermuarı örtüp gidiyorlar. Aslında tam benlik.
Yani öyle yapacağım. Neyse, sakin olayım. Şu anda tam Fethiye Kaymakamlığı'nın önünden geçiyorum arkadaşlar. Ekranı çeviremiyorum. Aslında görmenizi çok isterdim de. Yani kalabalık, o stres. Şimdi Fethiye Belediyesi'nin önüne geldim. Burayı bilenler artık bilir. Ben var ya, ilk buraya geldiğimde o kadar korkuyordum ki aman kaybolacağım, aman bilmem ne. İnanın o kadar küçük bir şey ki, ilçe ki. Yani şu anda ben bir Fethiye'liden daha çok Fethiye'yi tanıdım. Gerçekten. Amca yapma bunu, yap bak bak. Çok yaşa, bir de hapşırdı. Buradaki dikkat etmeniz gereken tek şey motosikletler, bisikletler bir anda önünüze çıkabiliyorlar. Yani yok. Ben şunu onu gördüm. Ama inanın burada trafik kuralı yok. Siz dikkat edeceksiniz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Okuyamıyorum. Arada lamba falan olursa okurum da. Kusuruma bakmayın, oldu mu? İşte kaza yapmamak için okuyamıyorum. Siz böyle dinleyin beni. Naçizane teşekkür ederim bu arada beni dinlediğiniz için. Şimdi bak tam karşımda Aşıklar Tepesi var. Ama ben oraya çıkmayacağım. Çünkü geçen sefer çıktığımda hakikaten bir kokuyor. Ya yapmayın diyorum ya. Madem çok güzel buranın manzarası, niye kokutuyorsunuz? Gece insanlar oraya çıkıyor. Affedersin, her yere çiş kaka yapmışlar, kokuyor. Ya hadi ben de bazen doğaya salıyorum da o kadar da değil. Onu buluyorum yani yerini. Gidip de insanların oturduğu hit yerlere bir şey yapmıyorum. Ay dudağım uçuk oldu. Uçuk sinirden, stresten birkaç gün önce ama şu anda biraz daha iyiyim. Bu şey hayatına baya baya alıştım, araba hayatına. Arabada yaşam hayatına. Şimdi Karagözlere doğru gidiyorum arkadaşlar. Yanı başımda Ece Saray Marinası var. Yani Fethiye'nin marinası burada. Çok güzel yatlar var burada da. Benim bu seneki keşfim marinalar. Önce Sığacık'taki Teos Marina'da çalıştım bir ay. Oradan bu tarafa geldim. Göcek Marina'da da arkadaşlar var. Sağ olsunlar. Onların sayesinde de oraya girip çıktım. Ece Marina'ya da burada kaptan arkadaşlar var. Oraya girip çıktım. Baya baya benim denizcilikle ilgili deneyimlerim oldu. Ondan sonra kaptanlarla oturup muhabbetlerim var. Onlar da güzel. Hepsi benim için eğitim arkadaşlar. Baya bu konuda ilerliyorum. Bunun için yola çıkmak gerekiyordu ve ben yola çıktım.
Gerçekten bunu çok istiyordum. Yola çıktım. Kimisine göre bu delilik oluyor ama benim için değil. Ben yapamıyorum artık. Kapalı bir yerde duramıyorum. Ben özgür bir insan. Özgür olmak istiyorum ki özgürüm çok şükür. Şöyle bir düşündüğünüz zaman insanlar aslında hepsi çok özgürler. Biz kendi başkaları bizim hayatımıza dahil olabiliyor. Ve biz izin verdikçe başkaları bizi üzebiliyor ve izin verdikçe birileri bizi mutlu ediyor. Ve yani belirleyici olan biziz. Gencisi, yaşlısı arkadaşlar. Lütfen kendi hayatınıza değer verin. Kendinizi ödüllendirin. Yemin ederim gerçekten bir tek arabam var şu anda. Ve ben bu arabanın deposu için çalışıyorum. Beni bilen biliyor çevrem, çocuklarım. Sadece arabamın deposu. Benzinimi dolduruyorum. Bakın iki tane de poğaça aldım. Aa, su. Yetiyor ya. Gerçekten. Lüks yaşamak için büyük büyük para vermeye gerek yok. Sağ tarafım komple deniz. Karagözler tersaneye geldim şimdi. Oradan Yarımada'ya doğru gideceğim. Bakın ne kadar güzel. Bunu herkes yapabilir. Artı oralara illaki arabayla gitmek gerekmiyor. Çarşıdan minibüsler var. Taşyaka Karagözler minibüsü var arkadaşlar. Sizi ta o adanın en ucuna kadar götürüyor. Vallahi bak. 29 TL mi ne ödüyorsun? Başından bin sonuna kadar hiçbir şey değil. Yani bunun için ekstra bir wow benim arabam olsa da ben de giderdim falan diye bir şey yok. Minibüsler her yere gidiyor. Gerçekten. Ay şuradan soğuk bir içecek mi alsam diyorum da. Şöyle 2 dakika durayım. Karar vereyim. Çünkü gideceğim yerde bakkal olmayacak. Bu arada kimler neler yazmış. Mustafa Kart. Okullar, evet okullar başlayacak. He, memlekettesin. Güzel canım benim. Afyon güzel. Dün önceki gün benim arabanın yanında bir yaşlı karı koca geldi. Afyon'dan gelmişler. Düğüne gelmişler. Gece yatacak yer tabii oteller çok pahalı. Bana dediler kızım biz sana komşu olabilir miyiz? Ya dedim ne demek estağfurullah. Deniz bizim yani. Arabanın içinde yattılar koltuklarını böyle şey yapıp. Ondan sonra ya dedim mecbur kalınca bu araba bir güzel oluyor. Ya çok pahalı arkadaşlar. 3000, 4000, 5000 diyorlar otellere. Gerçekten şu ayın sonunda da herkes gidecek ya. O zaman da yana döne 1000 liraya bile düşecekler bu otelciler. Gerçekten ya.
Afyon'dayım şu an, 2 haftalığına geldik. Tadını çıkar canım benim. Mustafa Kart sen Amasralı mısın? Güzel ablam, arabanın markası ne? Arabanın markası Kia Ceed kombi. Size selam verdi. Abla dikkat. Dikkat ediyorum canım benim. Bak şimdi durdum sizin şeylerinizi, mesajlarınızı okuyorum. İstanbul. Yok öyle demeyin ya. Bak İlyas Önal. Şimdi kaza yapacaksın. Abla dikkatli ol demek yanlış. Böyle şeyler yazılmaz. Böyle şeyler araba süren insanlara söylenmez. Çünkü laf lafı getirir. Ağızdan çıkanlara dikkat et oluyor diye bir şey var. Bilir misiniz? Ama işte benimkiler de şöyle. Geçen sene diyordum ki ben Türkiye'ye gideceğim. 6 ay kalacağım. Oldu. Ondan sonra ben yatta çalışacağım dedim. Oldu. Bir ay çalıştım. Sonra arabada kalacağım, kamp hayatı yapacağım dedim. Olmaya başladı. Yani ağızdan çıkan her şey oluyor. Dikkat edin arkadaşlar. Bartınlı. Evet, ben de Bartınlıyım. <laughs> Burada tesadüf gerçekten Fethiye'de ne kadar çok Bartınlı varmış. Zonguldaklı, Bartınlı ve bunların çoğu da kaptan ya. Hakikaten hemşerilerim kaptan. Ben şunu gördüm. Güzel bir iş teklifi de aldım arkadaşlar. Özel bir yatta gemici olarak, yani hostes diyorlar burada. Yani orada yemek yeme yardım ediyorsun, ortalığı temizle, topla. Yani evde bir hizmetçi gibi. Maaşı da çok güzel, artı sigorta. Kötü olan ne biliyor musunuz? Haftanın 7 günü denizde yaşıyorsunuz. Dışarı çıkamıyorsunuz. Yani düşünüyorum. İsterse 100.000 TL olsun maaşı. Ben onu kabul edemem gerçekten. Çok kişi için iyi. Abla bu maaş wow diyorsun böyle wow. Ama gerçekten gece gündüz hapis, açık hava hapishanesi. Altın kafestesiniz. Yani. Daha yaş 28'miş Mustafa'nın. Ey Allah'ım size uzun ömürler versin. Arkadaşlar o arada da şöyle bir basın. Abonelikler gelsin gelsin. Ay karşı tarafı görüyorum, orada inanılmaz bir trafik var. Kayaköy yolu. Ha ben bu arada şurayı göstereyim size ya. Bakın. Burası tersaneye geldim şimdi. Ben şu karşıya Boncuklu plajına doğru gideceğim. Bu ara şeyin kamera ha, soğuk şeyini kalorife koyuyorum ya. Bulanık olmuş. Böyle burası Karagözler arkadaşlar. Şurada bak virajlar gidiyor. Bu yol eski Kayaköy yolu. İnsanlar oraya kestirmeden gidiyorlar. Ay nereye bastım? Heh, şöyle çevireyim.
Canım benim Kumral Hanımcığım, güle güle, kendine iyi bak, tamam mı? Görüşürüz tekrar. Oh, benim bugün biraz fazla internetim var. Azıcık internetim gitsin istedim. Şimdi su, içecek hiç masraf yapmayayım ya. Suyum var. 2 tane poğaçam var. Bana yeter. Hadi. Neymiş? Demek ki isteyince para harcamayabiliyormuşsun. Ya. Her şey insanın kendisinde. Sınır. Şimdi burada bir sürü yeter bana. Arkada bir yerde fıstık da var. Ben o fıstığı yerim bugün. Zaten bol bol su içeceğim. Ha, buranın tersanesi çok kötü ya. Bakın arkadaşlar, göstereyim size. Burası Fethiye'nin Karagözler Tersanesi. Burada yatlar, gemiler yapılıyor, tamir ediliyor. Hatta burada bizim bir hemşeri de varmış tamir eden. Bakar mısınız her yere? Oo, demir koymuşlar. Bakın şu anda bu şeyde, tamirde. Burası da oranın esnaf. Aslında Rum istem ya. Akşam dönüşte Paşa Lokantası diyor. Wow. Neyse şöyle yapayım. Vah vah, bir de çevireyim. Çünkü yol o kadar dar ki. Mecbur birine, ay var ya, ben neyi hissettim biliyor musunuz arkadaşlar? Ben sıcak çorba içmek istiyorum ya. Böyle kuru kuru yemek yiyorum ya ben bu arabada. Hep ekmek arası. Bir zeytin peynir. İyi değil işte benim bağırsaklarım için. Onu çok yanlış yapıyorum. Şimdi gideyim burada çünkü duracak yer yok. Dönüşte ben güzel sıcacık bir çorba kendime ısmarlayayım. Gerçekten. Acayip ihtiyacım var. Ay vallahi gördüm ya esnaf lokantasına. Böyle yerlerde yemek daha güzel oluyor bakın. Daha böyle uygun, daha güzel, lezzetli. Yani tersanede nasıl bir lokanta olabilir ki? 5 yıldızlı olamaz, değil mi? Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Oya ablanız yollarda yine. Kamp hayatına geçtim yavaş yavaş. Ev hayatından çıktım. Her gün bir yerdeyim. Çok güzel. Yarın için planlarım var. Bugün Fethiye'deyim de yarın bakayım. Kafamda bir plan var. Kelebekler Vadisi, Faralya tarafında diyorum, böyle denize karşı bir manzaraya arabayı orada gece kalayım. Bir tane de çadırım var şimdi. O çadırı da hep kaldığım o Çalış plajına koyarım diyorum. Fazlalıklarımı onun içine koyarım. Böylelikle daha rahat gezmiş olurum. Arabanın içindeki fazlalıklar sağ olsun bir arkadaşın evine bıraktım bavulları. İyi oldu. Ay ay ay. Önüme de bakayım tabii ki bu arada. Buranın yolları çok dar. Çok fazla da şey var. Ne diyorlar? Viraj viraj. Ya şu arabanın önüne benim şey takmam lazım. Kamerada size göstermek istiyorum.
Okey, şöyle elimden bir tutmam da. Arkadaşlar, burası Karagözler'den çıktım. Boncuklu plajına doğru giden yol. Yani Fethiye'nin Yarımadası tarafına gidiyor. Yollar hep böyle, hiç değişmiyor. Ben 3 senedir gidip geliyorum. Böyle yollar. Ve gerçekten bazen o motosikletler vın vın gözü önüne çıkabiliyorlar. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor burada virajlarda. Şöyle bir bakın Fethiye. Ay, internet gidiyor burada. Oo. İnternet gidiyor burada. Çok güzel. Bakın. İşte bu yüzden buralardayım. Bakmalara doyamıyorum ben buralara. Lütfen gelin, gezin. Sizin de böyle gözünüz gönlünüz açılsın. Çok güzel. Arkadaşlar, ben sizi öpüyorum. Buradan kocaman kocaman sevgiler, selamlar gönderiyorum. Takipte kalın. Şimdiden teşekkür ediyorum abone olduğunuz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şu manzara eşliğinde. Oya ile yollarda devam ediyor.